İyi günler arkadaşlar. Bugünkü konumuz pozisyonlar. Pozisyonlar konusuna geçmeden önce kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ülkemizde olan salgınla alakalı koronavirüs dediğimiz bir salgın. Bu salgın genelde yaşlı insanları, kronik rahatsızlığı olan insanları ve solunum sıkıntısı çeken insanlarda tesiri daha kuvvetlidir. Bundan kaynaklı olarak yaşlılarımız, kronik hastalığı olan ve solunum sıkıntısı olan hastaların evden çıkmadan da bu hastalığı kapabilirler. Kimler aracılığıyla? Taşıyıcı dediğimiz, yani bizler aracılığıyla bu hastalığa yakalanabilirler. Evde bu şekil yaşlı insanlarımız var ise bunlar evlerinde oturur iken biz dışarılarda dolaşır isek dışarıdaki kaptığımız mikrobu bağışıklık sistemimiz kuvvetli olduğu için bizde pek fazla bir etki etmeyebilir. Bu etki etmediğinden kaynaklı olarak eve geldiğimizde bu hastalığı yaşlı, kronik ve solunum sıkıntısı olan bireylerimize bulaştırma ihtimalimiz olduğu için bulaştırdığımız esnada onlarda daha ağır bir şekilde seyredeceği için onları kaybetme ihtimalimiz vardır. Bundan kaynaklı arkadaşlar sizden ricam kendi ateşimizi kendimiz yakmayalım. Ateş düştüğü yeri yakar tabiriyle özetlemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi konumuza geçecek olursak arkadaşlar, pozisyonlar konumuz. Pozisyonlar konusunda bir muayene ve tedavi amaçlı pozisyonlarımız var. Bunlar birey yatak içine doğru, güvenli ve dinlendirici pozisyonlar verebilmek için, rahat uyumasını sağlamak için kas, iskelet ve hayati organlarında meydana gelebilecek, oluşabilecek bozulmaları önlemek amacıyla sağlıklı doğru bir pozisyon uygulamamız gerekir. Neden? Uzun süre yatak istirahatine alınan hasta bireylerde iyi bir dinlenme sağlanmak için sağlıklı bireylerde yatış pozisyonundan dolayı ortaya çıkabilecek sorunlar vardır. Biz bu sorunların genel adıyla ne demiştik? Dekübitüs, yani yatak yarası demiştik. Bunlar oluşabiliyor. Bunlar oluşmaması için çeşitli pozisyonlar vermemiz lazım. Bunlardan birincisi dorsal recumbent pozisyonu dediğimiz pozisyon. Dorsal recumbent pozisyonu perine bakımı, sürgü verme, vajinal ilaç uygulama, kadınlarda üriner kateter takılması, diğer adıyla sonda takımı gibi uygulamalarda kullanılan bir pozisyondur. Hasta önce sırt üstü pozisyona getirilir. Daha sonra hastanın dizleri bükülür. Ayak tabanları yatağa temas edecek şekliyle yerleştirilir. Ayaklar hafifçe yan tarafa açılır. Dorsal recumbent pozisyonu verilirken hasta üzeri gerektiği kadar açılmalı, mahremiyet duygusundan kaynaklı. İkinci pozisyonumuz litotomi pozisyonu. Çoğunlukla jinekolojik muayenelerde ve ameliyatlarında, makattan yapılan bazı ameliyatlarda sıklıkla en çok kullanılan yöntem ile normal doğum eyleminde kullanılan bir pozisyondur. Şekilde gördüğümüz gibi doğum masası, Supine pozisyonu. Supine pozisyonun diğer adı sırt üstü yatış pozisyonudur. Bu pozisyona acil durumlarda muayene ve tedavilerde kullanılan bir pozisyondur arkadaşlar. Bu pozisyon verildiği durumlar omurilik cerrahisi, bazı spinal anestezi uygulamalarından sonra üriner sistem ve batın travmalarında baş, boyun, yüz, göğüs, koltuk altı, kalp, karın, kol ve bacak muayenelerinde bu pozisyon sıklıkla kullanılır. Bu pozisyonda dikkat etmemiz gereken şey baş ve e, omuzlara gelecek şekliyle yastığı düzenli bir şekilde yerleştirmez, yerleştirmek ve vücut boşluklarını e, destek aparatlarıyla desteklemek. Örneğin ayak düşmesini engellemek için yattığımız yerin ayak e, taban kısmına ayaklık yerleştirebilmek, diz kısmına bir tane bez parçası veya yine yastık yerleştirmek, elleri, ellerin altına yastık yerleştirmek arkadaşlar. Yerleştirmediğimizde yatakla temas eden çoğu yerde bu şekil yaralanmalar, yani yatak yarası dediğimiz, dekübitus dediğimiz şeylerin oluşma riski çok fazladır. Bu pozisyonda en çok arkadaşlar supine pozisyonunda en çok oksipital bölge, skapula, dirsekler, sakrum, topuklar basınç altında kalan bölgelerdir. Bu nedenle supine pozisyonunun uzun süre uygulanması halinde yatak yarası dediğimiz dekübitus oluşur. Şekilde de görüldüğü gibi arkadaşlar birinci şekilde e, gösteriliyor net bir şekilde. İkinci şekilde de lateral uzun süre yattığında kişide bu şekil yatak yaraları oluşma riski fazladır. Diğer pozisyonumuz prone pozisyonu arkadaşlar. Diğer adıyla yüzüstü yatış pozisyonudur. Prone pozisyonunda bel, sırt, omurga, kalça muayenelerinde bacakların arka yüzleri, sırt, bel ve kalçada meydana gelen yaralanmalarda veya doku kayıplarında bu pozisyon verilir arkadaşlar. Şekilde görüldüğü gibi. Burada da dikkat etmemiz gereken kısım ayaklar sürekli dik konumda olduğu için yastıkla desteklenmeli. Karın boşlukta kalacağı için karın da desteklenmesi ve basıncı azaltmak amacıyla karnın altına da yastık yerleştirilmesi gerekir. Diğer pozisyonumuz Sims pozisyonu arkadaşlar. Sims pozisyonu yüzüstü veya yan yatış pozisyonlarının birleştirilme şeklinden oluşmuş bir pozisyondur. Sims pozisyonunun verildiği durumlar genellikle rektal muayene veya lavman dediğimiz kişi e, kabızsa e, bunu lavabosunu normale çevirmek için kullandığımız bir ilaçtır. Gerektiğinde bilinçsiz hasta veya yaralının ağız drenajını, yani ağız içindeki içeriğini boşaltmak amacıyla kullandığımız bir yöntemdir.
Şekilde de görüldüğü gibi arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde ayak tabanlarının düşmesini engellemek amacıyla yatakla ayak arasına destek aparatı konulması gerekir. Ayakların yere sürtünmemesi için küçük bez parçası veya bir yastıkla desteklenmeli. Arkadaki kol ve öndeki kol yastıklarla desteklenmeli. Yatakla minimum temas edecek şekliyle kişi desteklenmelidir. Diğer pozisyonumuz lateral pozisyon. Diğer adıyla yan yatış pozisyonu da diyebiliriz. Sağ çevir diyorsak sağ lateral, sola çeviriyorsak sol lateral diyebiliyoruz arkadaşlar. Düzgün anatomik yatışı sağlamak ve büyük sırt kaslarının zorlanmasını azaltmak için hastaya lateral pozisyon verilir. Bu pozisyon sırttaki kemiklere olan basıncı önler. İkinci olarak da sağ lateral pozisyon basınç ülserlerinin önlenmesinde ve kalp yetmezliğinde sıklıkla tercih edilen bir pozisyondur. Şekilde de görüldüğü gibi arkadaşlar, bu pozisyon verildiğinde eğer arkasına destek aparatı bırakmaz isek veya yastık bırakmaz isek kişi lateral pozisyona getirdikten sonra biz elimizi çektikten sonra hasta tekrar sırt üstü pozisyona geçebilir. Bundan kaynaklı olarak kişinin sırtını desteklememiz gerekir. İki bacağının arasına çarşaf veya e, yastık yerleştirilebilir arkadaşlar. Kollarının arasına şekilde görüldüğü gibi yine yastıkla desteklenebilir. Diğer pozisyonumuz şok pozisyonu arkadaşlar. Şok pozisyonu dolaşım sistemi tarafından vücuda doku ve hücrelerine yeterli miktarda kanın gönderilememesi sonucu doku beslenmesinin bozulmasıyla ortaya çıkan tabloya biz şok diyoruz. Bu pozisyon şoka giren hasta veya yaralıya bacaklardaki kan akımını azaltıp beyin ve iç organlara kan akışını arttırmak amacıyla kullanılır. Ayrıca kanamalarda senkop dediğimiz bayılma durumlarında hastaya şok pozisyonu verilir ki vücuda yeteri kadar kan dolaşımını rahat bir şekilde sağlayabilmek amacıyla. Şok pozisyonu verirken nasıl şok pozisyonu veriyoruz? Hasta veya yaralının ayakları dizler bükülmeden yaklaşık otuz kırk beş derecelik açı yapacak şekilde veya ayaklar kalp hizasına gelecek şekilde yukarı kaldırılır. Destek malzemesi olarak yastık kullanılabilir, kutu kullanılabilir. Yoldaysak sırt çantamız, üzerimizdeki ceket kullanılabilir. Hasta veya yaralının üzeri, üzeri örtülür. Böylece ısı kaybı da önlenmiş olur arkadaşlar. Şekilde de görüldüğü gibi yastıkla veya kendimiz de tutabiliriz. Ama ne zaman ayılacağı bilinmediği için kendimizi tutmamız biraz daha uzun sürebilir. Bundan kaynaklı yastık veya çeşitli aparatlarla ayak altı desteklenebilir. Trendelenburg pozisyonu dediğimiz pozisyon çok kullanılan bir pozisyon olmamakla beraber genellikle doktor kontrolünde kullanılan bir pozisyondur. Hayati organlara kan akışını kolaylaştırmak için kullanılır. Trendelenburg pozisyonunun kullanıldığı durumlar postürel drenaj, yani akciğerdeki biriken istenmeyen salgıların boşaltılması için, venöz dönüşümün zor olduğu durumlarda venöz dolaşımı kolaylaştırmak için, bazı mide, bağırsak, abdominal ve jinekolojik ameliyatlardan sonra kullanılabilir.
Şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar baş aşağı ayaklar yukarı yaklaşık otuz kırk beş derecelik açı yapacak şekliyle kişinin e, bu pozisyona getirilmesidir. Diğer pozisyonumuz oturuş pozisyonları. Oturuş pozisyonlarını ikiye ayırıyoruz. Fowler ve semi Fowler pozisyonu. Fowler dediğimiz dik oturur pozisyon, semi Fowler dediğimiz şey de yarı oturur pozisyondur arkadaşlar. Solunumu veya e, kalbin çalışmasını rahatlatmak amacıyla kullanılır. Fowler pozisyonunun yatak başı genelde altmış doksan derece yükseltilerek, semi Fowler pozisyonunda da yatak baş kısmı kırk beş altmış derece yükseltilir. Bu pozisyonda hastanın yemek yemesi, televizyon seyretmesi, kitap okuması, çeşitli aktiviteler yapması, İnsanlarla iletişim kurması daha kolaydır. Fowler pozisyonunun verildiği durumlar genellikle göğüs travması, akciğer ödeminde, yatakta idrar ve dışkı boşaltımını kolaylaştırmak için kullanılır. Şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar. Burada en önemli nokta kişi e, yatak kenarı baş kısmı yukarı doğru kaldırıldığından kaynaklı olarak bel sırtı, bel kısmı boşta kalacağı için arkadaşlar bel kısmının kesinlikle bir yastıkla desteklenmesi gerekir. Yine ayak düşmesi olmaması için ayak aparatıyla, destek tahtasıyla ve benzeri veya yastıkla ayak kısmı desteklenmelidir. Uzun süre yattığında kişide ayak düşmesi oluşmasın diye. Fowler pozisyonunda dikkat edilecek noktalar arkadaşlar. Fowler pozisyonu uzun süre uygulanması halinde hasta yatağın ayak ucuna doğru kayar. Kaymakla beraber sürtünmeye bağlı yatak yarası, topuk kısmında yatak yarası oluşur arkadaşlar. İkincisi, bu pozisyonda vücudun ağırlığı kalçalara ve topukta olduğu için uzun süre uygulanması halinde bu bölgelerde yatak yarası dediğimiz şeyler resimde de göstermiştik. Ee, bu yaralar oluşma riski daha fazladır. Onun için uzun süre bu pozisyonda tutulmamalıdır. Ayak düşmesini engellemek için ayak tabanlığı ile desteklenmelidir. Ortopne pozisyonu özellikle kalp, akciğer yetmezliği olan hastalarda solunum ve dolaşımı rahatlatmak için uygulanan bir pozisyondur. Bu pozisyon yatakta veya sandalyede uygulanabilir. Şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar sınıfta da örnek vermiştik. Sıranın üzerine bir tane yastık koyup kafamızı koyduğumuz pozisyona ortopne pozisyonu diyoruz. Ortopne pozisyonunda da yine ayak tabanları desteklenmeli ve sırt boşlukta kalacağı için yastıkla desteklenmelidir. Diğer pozisyonumuz secde pozisyonu. Bu pozisyonda çok sık kullanılmamakla beraber en, daha çok rektum muayenesinde kullanılan bir pozisyondur. Şekilde de görüldüğü gibi arkadaşlar. Koma pozisyonu, koma pozisyonu bilinci kapalı, yani dışarıdan gelen uyarılara karşı tepki vermeyen hastalara biz bilinci kapalı hasta diyoruz. Şimdi koma pozisyonu bilinci kapalı, solunum ve dolaşımı olan hastalara bu pozisyon soluk yolunun açık kalmasını sağlamak amacıyla verilir. Bu pozisyonla ağızdan gelen sekresyonların akciğere kaçması önlenerek dışarı atılması sağlanır ve hastanın aspire etmesi önlenmiş olur.
Koma pozisyonunun veriliş şekli arkadaşlar. Kişi önce düz bir şekilde yatırılır. Bize yakın olan kısm, e, kısımdaki eli yukarı kaldırılır. Yukarı kaldırılan el, diğer eli baş çene dediğimiz kısma, bizden taraftaki olan boyun kısmına yerleştirilir. Bacak kırılır, bükülür yani. Büküldükten sonra kalçasından ve omzundan tutup bize doğru hasta çevrilir. Hasta çevrildikten sonra arkadaşlar diğer yapmamız gereken en önemli şey, hastanın üzeri, üzeri örtülmelidir. Üzeri örtülmez ise vücut sıcaklığı düşer. Şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar. Kısa bir tekrar edecek olursak arkadaşlar, birinci resim dorsal recumbent pozisyonu genelde nerede kullanıyoruz dedik? Hastaya sonda takarken kullanıyoruz. Litotomi pozisyonu dediğimiz pozisyon doğum pozisyonu olarak söylemiştik. Supine pozisyonu, sırt üstü yatar pozisyon, sim pozisyonu, yan yatar pozisyonda diyebiliriz. Prone pozisyonu, yüzüstü pozisyon, son pozisyonda secde pozisyonu. Rektal muayenelerde kullanılan pozisyon demiştik.
Merhaba arkadaşlar, biz Mevlana Üniversitesi Hemşirelik Bölümü birinci sınıf öğrencileriyiz. Bugün size hastaya pozisyon vermeyi anlatacağız. Hastamız Zehra Hanım. Zehra Hanım'da alt ekstremite parapleji var. Hastamız şu an supine yani sırt üstü pozisyonunda. iki saat boyunca bu pozisyonda kalacak. iki saatin ardından pozisyon değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, hastamız iki saat boyunca sırt üstü pozisyonda durdu. Şimdi ben hastamıza Sims pozisyonu vereceğim. Merhaba Zehra Hanım, ben Büşra Hemşire, nasılsınız?
İyiyim hemşire hanım.
Şu an size pozisyon değiştireceğim.
Tamam, değiştirelim.
Sims pozisyonu vereceğim. İlk önce hastamızın basış noktalarındaki destekleri alıyoruz. Zehra Hanım, bana yardımcı olur musunuz? Biraz yana kaymanız gerekiyor.
Tamam.
üç. Evet Zehra Hanım, şu an sizi yüzüstü döndürmemiz gerekiyor. Ee, elinizle bana yardımcı olursanız işlem daha kolay olacaktır. bir, iki, üç. Evet, hastamızı sırt üstü, yüzüstü pozisyonuna döndürdük. Şimdi e, hastamızın basınç noktalarını destekliyoruz.
Zehra Hanım, elinizi kaldırır mısınız?
Kaldırın.
Hastamızın ayaklarının altına destek koyuyoruz. Parmak uçlarının yatağa değmemesine önem gösteriyoruz. Evet, Sims pozisyonumuz hazır. Güven, hasta güvenliği için yatak kenarlarını kaldırıyoruz. Zehra Hanım, nasılsınız?
İyiyim hemşire hanım.
İki saat boyunca bu pozisyonda kalacaksınız. Daha sonra farklı bir hemşire arkadaşımız gelip sizi pozisyon değiştirecek. İyi günler.
İyi günler.
E, hastamız Zehra Hanım iki saattir Sims pozisyonunda yatıyor. E, o yüzden yeni bir pozisyon vereceğiz. Zehra Hanım'ı semi-Fowler pozisyonuna getireceğiz şimdi. Zehra Hanım merhaba, ben Aylin hemşire. Nasılsınız?
Merhaba hemşire hanım, iyiyim.
E, daha rahat yemek yiyebilmeniz için sizi e, yere oturur pozisyona getireceğim şimdi.
Çok iyi olur.
Bana yardımcı olabilirseniz sevinirim.
Tabii ki de ne yapmam gerekiyor?
E, basınç noktalarındaki destekleri alalım öncelikle. Zehra Hanım bir iki üç dediğim zaman kendinizi bana doğru iterseniz daha rahat bir şekilde kaldırabiliriz.
Tamam.
bir, iki, üç. Ee, biraz kayabilirseniz o tarafa ben de yardımcı olayım. Teşekkür ederim. Yatağımızın başını kaldırıyoruz şimdi. Ee, basınç noktalarımızı destekleyelim. Kolunuzu kaldırabilir misiniz? Diz kapağımızın altında destekleyelim. Elimizin altında boşluk yok. Kolunuzu kaldırabilir misiniz? Ayak düşmesini engellemek için ayaklarına da e, ayak destek tahtası koyuyoruz. Zehra Hanım'ın üstünü örtebiliriz. Zehra Hanım rahat mısınız?
Evet, rahatım.
E, iki saat sonra başka bir arkadaş gelip size başka bir pozisyon verecek.
Pekala.
İşlemimizi kaydedelim. Geçmiş olsun.
Merhaba Zehra Hanım. Ee, Aylin hemşire sizi semi-Fowler pozisyonuna soktu. Ee, şimdi ben e, lateral yan yatış pozisyonuna geçireceğim. Ee, öncelikle yatağımızı uygun pozisyona getirelim. Sonrasında basınç boşluklarını boşaltmamız gerekiyor. Mahremiyete dikkat edilerek tabii ki. Şimdi Zehra Hanım, sizi yan yatış pozisyonuna, lateral pozisyonuna getirmemiz gerekiyor. Bana yardımcı olursanız sevinirim.
Tabii ki de.
Bu şekilde. Öncelikle belindeki boşluğu, en önemlisi onu dolduruyoruz. Sonrasında kalan basınç boşluklarını dolduruyoruz. Şu araya. Sonrasında da mahremiyeti sağlamak için, sağlamak için üzerini örtmemiz gerekiyor. Da kenarlarını kaldırıyoruz. Tamamdır Zehra Hanım, rahat mısınız?
Rahatım Osman Bey.
Geçmiş olsun. Başka bir hemşire hanım gelip sizi yeni pozisyona sokacaktır.
Teşekkür ederim. Pekala.
Hastamıza iki saat önce lateral pozisyon verildi. Şimdi biz hastamıza prone yani yüzüstü pozisyon vereceğiz. Zehra Hanım, nasılsınız?
İyiyim hemşire hanım.
Şimdi sizi yüzüstü pozisyona çevireceğiz. İşlem sırasında yardımcı olursanız sevinirim.
Tabii ki de.
Basınç noktalarındaki desteklerimizi kaldırıyoruz. Zehra Hanım, kendisi, sizi biraz geri çekmem gerekiyor. Yardımcı olabilir misiniz bana?
Tabii ki de.
Şimdi geri çekiyorum sizi. Sağ elinizi uzatmanız gerekiyor aşağı tarafa doğru. Ben üç dediğimde sizi yüzüstü çevireceğiz.
Tamam.
bir, iki, üç.
Kollarınızı başınızın yanına koymanızı istiyorum. Dizlerinin altını destekliyoruz ve ayak parmaklarının yatağa değmemesine dikkat ediyoruz. Zehra Hanım, rahat mısınız şu anda?
Rahatım hemşire hanım.
Hasta güvenliği açısından yatak kenarlıklarımızı kaldırıyoruz. İşlemimizi hemşire gözlem formuna kaydediyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi size hasta taşımayı göstereceğiz. Hastamızı sedyeden yatağa taşıyacağız.
Arkadaşlar üç deyince bir, iki, üç. Evet. Olsun, tamamdır. Şimdi
Şimdi de hastamızı yataktan tekerlekli sandalyeye taşıyoruz.
Zehra Hanım'a oturalım. Ayaklarımızı sarkıtıyoruz. Ee, Zehra Hanım üç deyince sandalyeye geçireceğiz.
Tamam. bir, iki, üç.
evet. Arkadaşlar şimdi hastamızı tekerlekli sandalyeden yatağa alış pozisyonumuzu uygulamaları göstereceğiz. Dikkatle izleyin diyeyim. Hadi bakalım. Bana yardımcı olun Zehra Hanım.
Bir, iki.
iki, üç. Evet, yatırıyoruz. Tamamdır.